Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalında hoş bulduk. Sizlere yepyeni e, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok özel kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan birbiriyle çok güzel bir uyum yakaladılar ve herkes tarafından da çok beğeniliyorlar. Ben de sizler için çok özel e, karelerini topladım ve Seher ve Yaman'ın çok romantik görünümlerini sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Bu bölümde Seher çok kötü haldeydi çünkü kartından çok yüklü miktarda para çalınmıştı e, ve çok kötü haldeydi çünkü e, onun e, çok sinsi planlar bekliyordu. Yani e, ne kadar çok Yaman'ı sevse de yine de bu kötü planlar onu e, çok kötü duruma saldı e, ve Yaman'ın yanında çok kötü oldu. Ben de sizler için özel karelerini bir araya topladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Umarım videomu beğendiniz. Takipte kalın arkadaşlar.